Aşağıdaki şemada diyor glikoliz reaksiyonları özetlenmiş. Güzel. Arkadaşlar glikoliz ne demek? altı karbonlu glikozun iki tane üç karbonlu piruvata kadar parçalanması demek. Bakın başlangıçta arkadaşlar glikozun aktivasyonu için iki A T P harcanıyor. Defosforilasyon, glikozun aktifleşmesi için diyelim. Glikozun aktifleşmesi için iki A T P harcanıyor. Kaç A T P sentezleniyor arkadaşlar? dört A T P. Hangi yöntemle? Substrat düzeyinde fosforilasyonla. iki tane arkadaşlar N A D hidrojen yakalıyor ve iki tane arkadaşlar N A D H sentezleniyor. Bu esnada N A D ne yapmış oluyor? İndirgenmiş oluyor diyoruz. Bu olay arkadaşlar glikoliz evresi. Arkadaşlar glikoliz tüm canlılarda ortaktır. Tüm canlılarda ortak. Peki nerede gerçekleşiyor bu arkadaşlar? Sitoplazmada gerçekleşiyor. Bütün canlılarda sitoplazmada gerçekleşir diyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar oksijenli de ondan sonra oksijensiz solunumda, fermentasyonda ortaktır. Glikoliz enzimleri arkadaşlar tüm canlılarda ortaktır. Glikoliz enzimleri tüm canlılarda ortak. Arkadaşlar enzimler biliyorsunuz protein yapıdadır. E bunların sentezlendiği genler de ortak. Demek ki bizde bakteride ortak genler var yani. Çünkü ikimiz de glikoliz yapıyoruz. E bu enzimleri ürettiğimize göre bunların sentezlendiği arkadaşlar genler de ortaktır diyoruz. Tamam mı? Diyor ki bize bu reaksiyonların tümü e, hangilerine gerçekleşebilir? Oksijensiz solunum yapan diyor bir bakterinin sitoplazmasında. E zaten oksijensizde de arkadaşlar glikoliz var. E nerede olacak? Sitoplazmada olacak. Başka bir yerde olmuyor zaten. Bir bitki yaprağın diyor mezofil tabakasındaki diyor hücrelerin kloroplastlarında. Arkadaşlar kloroplastta ne oluyor? Fotosentez oluyor. Fotosentezde hangi evreler var? E, ışığa bağımlı reaksiyonlar var. Işığa bağımlı reaksiyonlar. Bir de ışıktan bağımsız reaksiyonlar var. Işıktan bağımsız Calvin döngüsü var. E, glikolizin arkadaşlar fotosentezde kloroplastta ne işi var değil mi? Bunu çizdik. İnsan diyor sinir hücrelerinin mitokondrilerinde. Arkadaşlar glikoliz sitoplazmada olduktan sonra piruvat ne yapıyor arkadaşlar? Mitokondriye taşınıyor. Daha sonra e, piruvatın oksidasyonu reaksiyonu var. Devamında Krebs reaksiyonu var. Ondan sonra elektron taşıma sistemi var. Bakın glikoliz nerede oluyor? Mitokondride olmuyor. Sitoplazmada oluyor. O yüzden bunu da çizdik. Cevabımız Adana olacak.